Arkadaşlar, admin öldü ama hiç kimsenin haberi yok. Hem buraya mezarlığını koymuşlar suyun altına. Arkadaşlar, herkes admin nerede, admin nerede diye sormasına gerek yok. Zaten geri sayım başladı. PKXD diye bir oyun kalmayacak. Bak, Flicker admini öldürdü nedense. Admin kırmızı butona bastı diye Flicker da onu öldürdü. Hem de adminin olduğu o noktaya koydu. O yüzden ben çok üzgünüm ve ben de bunu kazmaya geldim böyle. Admin'i son bir kez görmek istiyorum arkadaşlar. Admin'i bir kez daha görmek istiyorum ben. Çünkü admini çok seviyorum ben. Flicker'ı artık hiç hiç sevmiyorum tabii ki. Admin'i bulun. Admin'in mezarlığını koymuş buraya, tam adminin olduğu noktaya. Ben de sinirden kafayı yedim tabii ki. Tabii ki ilk önce Özgüç TV'den gördüm. Özgüç TV'deki gizemleri ben de size paylaşıyorum gördükçe. Paylaşacağım da. Aa arkadaşlar, yok oldu. Ama adminimin mezarlığı bu. Arkadaşlar, admini son bir kez daha görmek istiyorum ama göremiyorum da, kazılmıyor. Arkadaşlar, görüşürüz ve ben burada üzüntüden ağlayacak durumdayım.